Bisiklet treni sürdürülebilir sosyal sorumluluktur. Günümüzde insanlar daha sakin, huzurlu ama bir yandan da fiziksel olarak aktif olmak istiyor. Bisiklet bu beklentilere cevap veriyor. Büyük şehirlerde yaşayanlar günlük ihtiyaçlarını karşılamak için ortalama 6 kilometre içinde çözebiliyorlar. Genellikle ev ve iş yeri arası 20 kilometreyi geçmiyor. Şehir içinde ve özellikle işe gidiş dönüş saatlerinde otomobiller 30 kilometre hız üzerine çıkamıyorlar zaten. Bisiklet trafik sıkışıklığına takılmıyor. Hatta büyük şehirlerde iş saatlerinde en hızlı ulaşım aracı olarak bisiklettir diyebiliyoruz. Otomobiller ancak kendilerine ayrılan yollarda hareket edebilir. Ama bisiklet öyle değildir. Bisikletle ulaşım için otoban yolları, ana caddeleri izlemeniz gerekmiyor. Ana arterlere paralel sokak aralarından, parklar içinden alternatif yollar bulabilirsiniz. Gerek kendi otomobilinizle veya toplu taşıma araçlarıyla evden işe gidiş süreniz diyelim ki 30 dakika. Ve bisikletle giderken de yolunuzu uzatan bir rota izleyerek bu süre 1 saate çıkmış olsun. Bu halde bile her yönden karlısınız demektir. Şunu unutmayın ki otomobil veya toplu taşımaya verdiğiniz parayı kazanmak için yine kendi zamanınızı ve iş gücünüzü harcıyorsunuz. Bisikletle sabah işe giderken ve akşam iş dönüşü yapacağınız fiziksel aktivite vücudunuzu daha dinç tutacaktır.